İşgalci iddiası önemli herhalde, değil mi? Oradan mı başlamak gerekir?
Türkler efendim işte Anadolu'ya bin yetmiş birde geldiler. Ondan evvel Türkler yoktular. Demek ki Türkler işgalci. Bu bizim başımıza e, bu söz e, olmakla kalmadı. Yani böyle bir e, propaganda sözde kalmadı, eyleme döküldü.
Yani,
Ne, neydi o eylem? E, Türkler Avrupa'da işgalci, Balkanlar'da işgalci, Balkan Savaşı. E, malum milyonlarca insanımız e, tehcir edildi. Soykırıma uğratıldı, soykırıma uğratıldı, soykırıma uğratıldı Balkanlar'da. Bu söz üzerine Türkler burada işgalcidir sözünün gereğini yaptılar. İşgalciye ne yapılır? Silahla kovulur işgalci. Eğer Türkler hakikaten işgalciyse, değil mi?
evet.
Hı. Onun gereğini yapıyorlar. Ee, ayrılıkçı örgütler, bizim halkımız buranın toprağından, çamurundan yapıldı. Başka bir yerden gelmedi buraya. E, dünya yaratıldı yaratıldı burada. Siz Türkler işgalcisiniz diyorlar.
İşgalcisiniz.
otuz bini aşkın yurttaşımız e, bin, yani epey bir zamandır, değil mi? Bu sözün eyleme geçirilmesi e, sayesinde diyor. O nedenle biz böyle e, e, bu toprakların bin yetmiş birden önce de bizlerin var olduğunu e, gösterir her bulguya milyonlarca insanın kanını dökmesini önleyecek bir nesne gözüyle bakıyoruz da o nedenle önem veriyoruz.
Şeyde... Hı hı.
Çünkü bizim bu topraklarda işgalci olmadığımızı e, gösterir her nesne, gerek bize işgalci diyenler tarafından, gerek de bizim çocuklarımız tarafından ölümlerin önüne geçecek de, ondan, o propagandayı çökertecek de ondan önem veriyoruz.
Değerli izleyiciler, bugün bu akşam tarihte Mezopotamya, Anadolu ve Avrupa'da var olmuş Türk medeniyetlerini ve Atatürk'ün Türk tarih tezini konuşuyoruz. İlk bölümde Sayın Özakıncı son derece önemli bilgiler ve belgeler ortaya koydu. Özellikle hem Beşiktaş'taki kazılardan yola çıkarak ve de Mezopotamya'daki Sümer, Babil ve Asur uygarlıklarının tarihi kökenlerinin Turani olduğuna ilişkin üstelik de batılı bilim insanlarının kanıtladığı bir takım bilgi ve belgeleri ortaya koydu. İkinci bölüme de giderken şöyle dediniz hocam. Avrupa'da yine Avrupalı bilim insanlarının Avrupalılar Avrupa'da yokken kimlerin orada olduğuna ilişkin yaptıkları çalışmaları anlatacağım dediniz.
Evet.
Çok önemli.
Evet, Avrupalı bilim adamlarının e, yayınlarında Avrupa'nın Ari e, dedikleri e, kendi atalarından daha önceki asıl yerlisinin Türkler ve Turaniler olduğunu ifade eden bilimsel yayınlarından e, örnekler sunacağız dedik. Bunlardan bir tanesi tarihçi. Ama öyle böyle tarihçi değil. Nasıl bir tarihçi? Kraliçeden madalya almış bir tarihçi. Yazdığı kitaplar ilkokul için ayrı, orta dereceli okullar için ayrı, üniversiteler için ayrı, doktora öğrencileri için ayrı, her e, kuşak için e, yetmiş seksen yıl okutulmuş ve halen yeni baskılar yapmakta olan bir tarih yazarından söz ediyoruz. İşte bu halen geçerli ve okutulmakta olan kitapta e, Edward Freeman, Augustus Freeman, bu da işte kraliyet derecelerini gösteriyor adının yanındaki şeyler. History of Europe, yani Avrupa'nın tarihi kitabında diyor ki Non-Aryan Nations of Europe, yani Avrupa'nın ari olmayan milletleri, ulusları diyor.
Avrupa'nın tarihi.
Diyor ki Aryanlar, yani bugünkü Avrupalıların kendilerine ata seçtikleri Aryanlar ilk Avrupa'ya ilk geldiklerinde onlar burada yaşayan e, Ari veya Semi, Sami olmayan bir takım ırktan insanlar buldular burada diyor. Ve bunları adım adım sürerek kendilerine yer açtılar diyor. They destroyed, yani Avrupalıların ataları Ari olmayan yerlileri soyunu kır, kırarak yerleşmişler.
Yok ettiler.
Bakın burada destroyed or drove, imha ederek ya da sürerek e, uç, uçlara, e, Avrupa'nın uçlarına sürerek yerleşti Ariler diyor.
Köşelere.
Kimmiş onlar? These are Hungarians and Turks.
Bir dakika hocam gösterelim. Gö- evet.
Şimdi, şimdi
Hungarian dedi de Türk zaten.
o da Türk. Kraliçeden ödüller almış, ödüllendirilmiş bu yazdığı kitaplardan dolayı. Ve bu kitaplarla Batı'da Ari e, ırk e, propagandasının yanı sıra Türk nefreti üzerine kurulu bir Avrupa tarihi anlatıyor adam. Diyor ki bizim atalarımız Aryanlar Avrupa topraklarına ayak bastıklarında burada bir takım insanlar yaşıyordu. O in, e, insanlar ne Yahudi, Sami ne de Ari, Avrupalı idiler. E, onları imha ederek ve e, Avrupa'nın uçlarına sürerek yerleşti bizim atalarımız diyor. Ve kim onlar? E, Türkler bunlar. Türkler.
Demek ki neymiş? Avrupa'da okutulmakta olan, bin sekiz yüz yetmiş yediden beri okutulan tarih kitabında Avrupalıların ilk yerlisi kim oluyor? Türkler. Avrupalılar Avrupa'da ne iş yapıyor? İşgalciler. Edward Augustus Freeman olarak Google'a girsinler, Europe History yazsınlar yanına. Bu adamın bütün yapıtlarıyla karşılaşacaklar. Bütün yapıtları ırkçıdır. Bütün yapıtları Ari ırkın üstünlüğünü, Türklerin barbarlığını anlatır. Halen de anlatır. Yani belki seksen baskı falan yapmıştır kitapları.
Ama, ama, ama buna rağmen burada kabul etmiş gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Şimdi tabii başka bir şey de yapıyor aslında.
Kabul ettiği şey Avrupa'nın ilk yerlileri e, Ari değil Türkler.
Tabii.
Onlar da barbardı. Biz de onları doğradık diyor yani.
Yani doğradık. Yani biz onları yendik noktası.
Evet. Doğradık diyor yani. Avrupa'nın ilk yerlilerinin Türkler ve Turaniler olduğunu ikinci e, Avrupalı e, kanıtını söyleyeceğim. Fanatik bir Turan yanlısı, bilim adamı, o da kraliçeden ödüllü. İşte e, Stone Monuments diye kitabı var. Kim? James Ferguson. Yanında da kraliçeden aldığı ünvanlar var. Şimdi burada diyor ki tüm ülkelerdeki doğal taş anıtlar, işlenmemiş taştan dikilerek yapılmış anıtlar. Ee, zaten burada fotoğrafı da var, bakın görüyorsunuz. Şimdi bunun üzerinde çalışmış ve bütün Avrupa'yı dolaşmış, Hindistan'ı dolaşmış, Amerika'yı, şurayı burayı, dünyadaki bütün bu doğal taş e, dikitleri incelemiş, etmiş. Hindistan'a gitmiş, oradaki piramitlere bakmış, Mısır'a gitmiş, oradaki piramitlere bakmış vesaire vesaire. Bu konuda uzmanla oturup bu konuyu kitap olarak dökmüş. Ben bunu ilk kez Bütün Dünya Dergisi'nin iki bin on yılı sayısında e, Avrupalıların Ataları Türktür e, başlığı koyan e, rahmetli dostumuz e, Mete Akyol kitapta çok ilginç e, nitelemeleri var e, Ferguson'un. Nedir o nitelemeler? E, Avrupa'daki diyor anıtların, yani tarih öncesi anıtların sahibi Turanlılar diyor. Henüz Avrupalılar gelmeden önce, ben Türkçesini söyleyeyim, Asya'dan, Çin'den başlayarak diyor. Tataristan'da, Hindistan'da, İran'da Moğollar, Yunanistan'da Pelasglar, İtalya'da Etrüskler, Avrupa'daki gömütleri, mezarları inşa edenler hep Turanlılardır. Çin'dekini de Turanlılar yaptı, Hint'tekini de Turanlılar yaptı, Tataristan'dakini de, Hindistan'dakini, İran'dakileri de. Çok önemli. Yani İranlılar çok uygar, Turanlılar barbar diyenlere duyurulur. İran'da o uygarlık harikası olarak izledikleri anıtları yapanların da Turanlılar olduğunu söylüyor. İtalya ve Etrüskleri de Turanlılar olduğunu söylüyor. Turanlı milletler, Turanlıların egemen olduğu yerler, Aryanların hiçbir zaman yerleşmemiş olduğu yerlerdir.
Bu çok önemli. Yerleşememiş olduğu yerlerde. Avrupa'daki dolmenleri inşa edenler, The Dolmen Builders of Europe, kesinlikle Aryan, Aryan ırkından değildirler.
Europe
Yani tarih öncesi Avrupa'daki anıtları inşa edenler kesinlikle Avrupalıların atası, kendilerine ata saydıkları Aryan ırkından değildirler.
değildi.
Turanlı kanı, blood, işte ben söylemiyorum. Their blood, kanı, kanından bahsediyor ve ırkı Avrupa'da son dönemlere dek en geniş biçimde yayılmıştır. Sadece Avrupa'nın ilk yerlileri olmakla kalmıyor bu açıklamaya göre Türkler, Turanlılar. Değil mi? Kanı da Avrupa'da yayılmıştır diyor. Yani soyu da yayılmıştır. Yani demek istiyor ki adam, sen kendinde Aryan ırkın kanını arayacağına Turan ırkından kan ara diyor Ferguson. Kraliçeden ödüllü. Dolmen Building Race, yani dolmenleri inşa eden ırk, a race with any taint, taint of Turanian blood, blood in their veins. Damarlarında Turan ırkının kanı dolaşanlar inşa etmiştir Avrupa'daki tarih öncesi anıtları, taş anıtları e, diyor.
Anıtları.
Dünyanın en uzak köşelerini egemen olmayı sürdürdü diyor, devam ediyor. Nerelere gitmiş? sekiz ve dokuzuncu yüzyıllarda İngiltere ve Fransa'ya, on bir ve on ikinci yüzyılda İskandinavya'ya egemen oldu Turanlılar diyor. Şimdi bununla da yetinmiyor Ferguson. Bu diyor dolmenler nerede kaç tane? Dökümünü çıkarmış bir de.
Araştırmış ince ince yani hepsi.
Evet. Şimdi bu kitap,
Bu, bu, bunların tamamını Turanlılar mı yaptı diyor bu adam.
evet. Yani aşağı yukarı e, bine yakın, binden fazla.
Aa, bu Avrupa'da değil mi sadece?
Tabii de Avrupa'da. Avrupa'da binden fazla. Şimdi bu kitap e, yok edilemez. Ortadan kaldırılamaz. Çünkü elimizde. Evet. Türkler barbar diyenlere, Türkler Avrupa'da tarih öncesi anıtları diken uygarlardır. Kaynak işte buyurun.
Kendi kaynağınız.
James Ferguson deriz. Ferguson bununla da yetinmiyor. Kitabında bir de diyor ki ya Fransa'da ben yer adlarını, toponimi, toponimi dedikleri yer adlarını inceledim. Su kenarlarındaki yer adlarının tamamını sözcükler sonu akla bitiyor. Ak da ancak Türkçedir. Indo-Ari ırklarından hiçbirisinde sözcükler akla bitmez. Ama Türkçe'de biter. Ee, sonu akla biten sözcükler Türk'e özgüdür diyor. Bu defa Turan'dan Türk'e geçiyor olay. Türk diline özgüdür. Ve dolayısıyla bu kitaplar Avrupa'da Aryan ırkından, Ari denilen ırk, öyle bir ırk yok aslında. Onu da başka bir programda anlatacağız. Avrupalıların kendilerine uydurduğu e, Turan'dan ayrı ırk adı, e, uyduruk, sahte, e, o ırk değil, yerlisi Avrupa'nın Turanlılar. Bitti. Bu da bir bilim adamı. Bu kitabın e, yayın, yayınlanma, yayınlanma tarihi, bu kitabın yayınlanma tarihi bin sekiz yüz yetmiş yedi.
Türk, Türk olamaz değil mi hocam bu adam?
Bu kitap yayınlandıktan bir yıl sonra kraliçe kendisine ödül veriyor. E, bu, bu, bu beyefendi İskoç.
Olamaz.
Ve İskoç asıllı Ferguson. E, dolayısıyla e, kendi, bu kadar Avrupa e, toplumunu incelediğine göre İskoçların da kökeninin İskit olduğunu söylüyor. İskoçlar İskit sözcüğünün bozulmuş biçimidir İskoç diyor Ferguson. Dolayısıyla kendisi atalarının da, İskoç atalarının da İskit, İskitlerin de Türk olduğunu biliyor. Şimdi yine bir başka e, Avrupalı bilim adamı Leon Cahun. Uluslararası Oryantalistler e, Kongresi'ne e, bin sekiz yüz yetmiş üçte sunduğu raporda Leon Cahun, Ferguson'un bu bulgularını doğruluyor ve e, başka delillerle Avrupa'daki Arilerden önceki yerli halkın Türkler olduğunu, Turanlılar olduğunu başka delillerle açıklıyor. otuz sayfa kadar. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş beş yetmiş altıda bu kez bu işte Atatürk'ün dikkatini çeken yazı. Fransa'da Ari dillerden önce konuşulan dilin orijini Turan dilidir. Fransız topraklarında Fransızca konuşulmadan önce konuşulmakta olan dil Turani dildir diyor. Neyle kanıtlıyor? Ve bunu başlıkta Turani diyor. Yazının içinde sürekli Çağatay Türkçesi falan geçiyor.
Hmm.
Yani Leon Cahun'un e, uluslararası dergide yayınlanan, Oryantalistler dergisinde yayınlanan yazısının başlığı Fransa'da Ari dillere tegaddüm etmiş daha önce olan e, lehçenin Turani menşei, yani kökeni. Şimdi bunu da Ruşen Eşref'e çevirtmiş. Sen bunu çevir demiş. Hepsini okumuş biliyor çünkü. Evet ve burada yine Fransa'da e, nehir ve ırmak kenarlarındaki yerleşimlerin adının hep akla bitmesini Ferguson'dan öğrendim.
Enteresan. Ak.
Ben de bu konuyu araştırdım. Ferguson e, işte elli altmış tane, ben beş yüz tane buldum diyor akla biten yer adı diyor. Haklıdır Ferguson. Fransa'da <laughs> konuşulan dil kesinlikle Turan dilidir. Fransızcadan önceki dil odur.
Bu ne demek? Fransa'da Fransızlar, Fransa'nın yerlisi Fransızlar değil demek. Fransa'nın yerlisi kimmiş? Türklermiş. Evet. Delil neymiş? Yer adları.
Diyen kimmiş? Bu da çok önemli.
Diyen kim? O da Fransız Leon Cahun.
Fransız ünlü bilim adamları bunlar.
Evet.
Yani hani bir biz Türk bilim adamını getirip koysanız da diyebiliriz ki kendi kendimize propaganda mı yapıyoruz? Hayır değil.
Hayır.
Kendileri diyorlar bunu.
Bir de arkeolojik kanıt sunalım. Mimari kanıtı e, bize e, Ferguson sunmuştu. Tarihi kanıtı e, Freeman sundu. Freeman'dan sonra Ferguson mimari kanıt sundu. Değil mi? Şimdi Leon Cahun dilsel kanıt, dil bilimsel kanıtı sundu. Şimdi de arkeolojik kanıt e, sunacağız. Nedir o arkeolojik kanıt? Yeşim taşından yapılmış e, aletler. İngiltere ve İngiltere'nin güneyi ve Fransa'nın kuzeyinde yapılan kazılarda bin sekiz yüzlerin başında çok çok sayıda yeşim taşından yapılma el aletleri. E, buna e, balta başı e, veya tören baltası gibi e, bir isimler veriyorlar e, müzelerde. Ve yine yeşim taşından böyle gerdanlıklar falan. Bakıyorlar, Avrupa topraklarında yeşim taşı damarı mevcut değil. E peki kazıyoruz mezarları e, ama bu yeşim taşları da altı bin yıl evvel oraya konmuş olduğu kesin.
Fakat bizde yok.
E fakat Avrupa topraklarında yeşim taşı yatağı yok ki. Nereden geldi oluyor bu yeşim taşı? Şimdi bu yeşim taşı nereden geldi? Bunu araştırmaya başlıyorlar. İki İsviçreli arıyor, arıyor, arıyor ve yeşim taşının Orta Asya'da Türklerin yaşadığı Hotan gibi <laughs> coğrafyada bulunduğunu, Urallardan aşağıya dökülen nehirlerden avlandığını yeşim taşının ve bazen de dağda taşta damarlarından elde edildiğini ve Çin'e satıldığını tespit ediyorlar. Şimdi Avrupa ile Çin arasında Türkler var ve yeşim taşı madeni Türklerin yaşadığı topraklar üzerinde.
Ve ticareti de Türkler yapıyor.
Ve ticareti de Türkler yapıyor.
Tamam yani.
<laughs> Max Müller, İngiliz emperyalizminin Hint-Avrupa uyduruk ırkını masa başında üreten tırnak içinde bilim adamı. Yaptığı bilim gerçeklerin bir kısmını karartmak e, üzerine kurulmuş. İşte bu Mark, Max Müller e, bin sekiz yüz seksen sekizde yazdığı işte e, Arilerin e, Biography of Words, yani sözcüklerin e, yaşamı falan diye o kitabın içinde bir bölüm var. O, o bölüm de The Original Home of Jade, Jade, Jade dediği e, yeşim taşı. Hmm. Yeşim taşının e, kaynak yurdu neresi? Bu. Ve diyor ki e, Ari atalarımız nasıl Asya'dan göçüp Avrupa'ya yerleştilerse e, bu taşları da yanlarında getirmişlerdir diyor. Büyük itiraz kopuyor bilim adamlarından.
Saçmalama diyorlar yani. Yeşim taşının bulunduğu yerlerde ari yok. Yani Avrupa'da.
Nereden getirecekler? Ticaret de yok Avrupa'ya o dönemde.
Aynen.
Çin'e var. Avrupa'ya yok. Onu vurgulayalım değil mi hocam?
Aynen. Tabii. Şimdi e, yapılan araştırmalar sonucu, yani yeşim, Avrupa'da bulunan yeşim taşından baltaların kaynağı e, konusunda yapılan araştırmalardan sonra bin dokuz yüz altıda e, yüz tane basılıp kalıpları imha edilen Yeşim Taşı diye bir kitap yayınlanıyor.
Kitap nerede hocam?
E, devletlere sadece.
Hmm.
İşte o kitabın içinde yüz tane basılan Yeşim taşının, işte kapağını da görelim. Bu kitapta anlatılan şey Asya'da Türklerin yeşim taşını nasıl buldukları, nasıl ürettikleri, nasıl o sertlik derecesi yedi olan yeşim taşını işleyebilmek için yediden daha sert madene ihtiyaç var. O şekli nasıl verdireceksin yeşim taşına? Hadi buldun diyelim. O balta formunu nasıl vereceksin? Yeşim taşından daha sert. En sertlik derecesi olan elmas ve on derece. Nasıl bulduklarını filan anlatıyor kitap içinde. Ee, şeyle, şekillerle. Bakın. Şekillerle. Yeşim taşını dört e, ayrı daha sert tozdan geçiriyor. Şekil verebilmek için. Fakat parlatma işini ancak elmasla yapabiliyorsun. Dolayısıyla Max Müller'in, o İngiliz ajanı bilim adamının canım ariler yanlarında getirmiştir meselesi de çöküyor. Çünkü onların arilere yurt dedikleri yerde elmas yok. Fakat mezarlardan çıkan baltaların alayı cilalanmış.
Hmm.
Türklerin yaşadığı coğrafyada var elmas. Hem yeşim taşı hem elmas Türklerin yaşadığı coğrafyada var. Dolayısıyla Avrupa'da bulunan yeşim taşlarının Türk mühürü taşıdığını, e, Türklerin e, damgasıdır. Ve e, bu belgeleri de yayınladık görüntülerinde. Daha sonra da e, Terry Zerkon Yeşim Taşı Yolu diye bir kitap yayınladı. Bunu İş Bankası bastı. İşte bu kitabı okuyanlar Avrupa'daki e, Avrupa arkeolojik kazılarında bulunan altı bin yıllık, günümüzden sekiz bin yıl önceye ait Avrupa topraklarında bulunan yeşim taşı baltaların Türk kökenli olduğunu bulacaklardır. Ve burada e, Çinlilerle Türkler arasındaki en önemli ticaret mevzunun yeşim taşı olduğuna dair bu kitabı da okuyanlar anlayacaktır. Çin kaynaklarında Türkler, eski Tang tarihi.
Evet, o da işliyor.
Çin bizden yeşim taşı istiyor, karşılığında bize ipek veriyor.
Öyle bir ticaret var. İşte Yeşim Taşı Yolu kitabında bütün bunu anlayacaklar ve dolayısıyla Avrupa'daki yeşim taşının kaynağı kesinlikle Türklerdir. Bunu yadsımak üzere, inkar etmek üzere son yıllarda birkaç çalışma yapıldı. Ben onları da e, jeoloji olarak takip ediyorum. Hı. Ahmet Ercan dostumuza vereceğim e, o konudaki belgeleri. Çünkü tek kale oynuyorlar. İtiraz edecek Türk jeolog yok. E, o nedenle masal uyduruyorlar yani. E, işte bizim atalarımız. Adam diyor ki hayır onu senin ataların yapmadı. Turanların yaptığı dediği şeydir onlar diyor. Bize Türk tarih tezinin uygarlığın Türkler tarafından göçlerle oraya buraya yayıldığı temel iddiasıdır. Türklerin barbar olmayıp uygar oldukları. Dahası Avrupa'ya, Asya'ya, Orta Doğu'ya, Mezopotamya'ya uygarlığı Türklerin götürdükleri tezi Atatürk'ün tarih tezinin temelidir. Ve Türkler Anadolu'da da işgalci değildirler. Anadolu'da Çatalhöyük kazılarında, Çatalhöyük on bin yıl geriye gidiyor değil mi? Orada bir Anadolu kaplanı bulundu. Bu kaplanın üstündeki desenlere büyütüp yakından baktığımızda, evet, bu da Yazır boy damgası. Oğuzların Yazır boyunun boy damgası.
Yan yana koyalım hocam. Şöyle azıcık çekin görelim.
Evet. Bu da e, Çatalhöyük'te bu bulunan kaplanın üzerindeki desendir.
Bulunan kaplanın üzerindeki damgadır işte hocam. Ondan artık ona desen denmez.
Damga tabii ki. Şimdi ve bu yine Çatalhöyük'te bulunmuştur. Ee, Göktürk yazısındaki B harfinin biçimidir bu. Şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Ve bu Türk çadırının örgüsüdür. Yarı, yarım küre olan e, Türk çadırının e, kamışlardan örülür o.
Hı hı.
O örgü bu biçimdedir. E, e, Türk kamış bulamadığı yerde taştan yapmış yapacağını. Heh. Şimdi bu, bunu Çatalhöyük'teki on bin yıllık Türk varlığını ben iki bin on yılında e, bütün dünyada yayınlanan makalemde bu örnekleri de koyarak e, anlattım. Eric Feigl, Turan, Turfan, e, Tufan Türenç'in iki bin beş, yirmi iki Nisan iki bin beşteki köşe yazısında Profesör e, Eric Feigl'ın Çarpıcı Gerçekleri başlıklı e, yazısında bakın Profesör Eric ne diyor? Bu topraklar sizin.
Siz Malazgirt Savaşı'ndan bu yana değil, tam on bin yıldır bu topraklardasınız. Unutmayın ki bu Çatalhöyük'teki kazılarla elde edilen bulgularla kanıtlandı. Anadolu'da Türk varlığı sadece Çatalhöyük'te değil, Truva'da da Türk varlığı var. Ee, Schliemann, e, Truva bulgularıyla ilgili bir kitap, e, bir konferans ve bir kitap yayınlandı. Bu kitapta Truva'da e, bulunan, e, bu nedir? İşte İlios başlıklı kitap, The City and Country, uh, the Trojan. Truvalıların e, şehri ve e, yurdu İlios başlıklı kitapta bütün bulguların çizimleri yer aldı ve fotoğrafları yer aldı. İşte orada da yeşim taşları bulundu. Yani Türk damgası olan yeşim taşı Truva kazılarında da Schliemann tarafından bulundu.
Bir saniye hocam, evet.
Bu da Truva'dan çıkan yeşim taşı baltalar. Aynı İngiltere'de bulunanlar gibi. Hiç fark yok. Bunları işte analiz ediyorlar, bilim adamları üzerinde tartışıyorlar, ediyorlar falan falan ve yine e, gözler doğuyu gösteriyor. E, Truva'daki yeşim taşı da Türk mührüdür, Türk damgasıdır. Truvalıların e, ön Türkler e, olduklarının kesin kanıtıdır o yeşim taşı bulgusu. Az önce Avrupa içinde söylemiştik yeşim.
Ön Türkler dediğiniz ilk gelenler.
Evet, yani yazı öncesi dönem. Şimdi Truva'da bulunan bazı kaplar üzerinde damgalar var. Az önce e, Çatalhöyük'teki e, gördüğümüz damgadır. Oğuz Yazır boy damgası. Bu Yazır boy damgası e, Truva'da çıkan çanak çömleğin üzerindeki damgalardan biridir şu. Yani Truva'da hem yeşim taşı Türk damgasını taşır hem de e, yazı ve damgalarında Oğuz boylarına ilişkin damgalar var. Daha doğrusu Oğuz boylarının damgalarının on bin yıllık geçmişi var. Yani Oğuzlar e, dünkü çocuk değil yani. Bizim bugün Oğuzlar adını verdiğimiz topluluğun e, kendisine damga olarak seçtiği, arma olarak seçtiği işaretin Anadolu topraklarında on bin yıllık tarihi var. Truva e, katiyen o Indo-Ari bilmem ne falan filan değil, bildiğiniz Turani halkların yaşadığı bir yer.
Устарыма алдым ҡара тупраҡ. Нимә икән тип уйлама. Ҡәҙимгесә ҡара тупраҡ ҡына. Ҡара тупраҡ ҡына. Мөғжизә унда ярала. Мөғжизә унда ярала.
Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, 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 diyene.